Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Hardcore Survival'a başlayacağız arkadaşlar. Kuş da bayağı bir öttü. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen Survivor seçelim ve Creative'e basalım. Kuş da bayağı öttü. Güzel bir yer. Hardcore biliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha ölünce seri bitiyor. Bu seri sık sık gelecek arkadaşlar. Lütfen yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ağaçlarımızı keselim. Arkadaşlar saat daha sabah yani 8:44 geçiyor. Evet. İşte bayağı bir öttü. Hemen şuradan. Arkadaşlar bu videoyu pazar günü saat 1'lerde mi izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben futbola gideceğim, geleceğim, videoyu koyacağım. Onun için siz bunu böyle izleyeceksiniz. Şöyle. Şimdi ağaç kıralım güzel güzel ağaçlar kıralım. Ağaç çok lazım oluyor. Arkadaşlar sesi de kısayım. Arkadaşlar hangi şeyi çekeyim? Siz bana deyin, onu çekeceğim. Ama uygun olanlar çekeceğim ben. Minecraft'ta ne yapayım? Creative'de. Dropper oynayabilirim. Dropper oynayabilirim. Bir tane gerizekalı çocuk var. Arkadaşlar gerizekalı demeyelim de gitmiş suya atlıyor, ediyor ki arkadaşımla beraber Minecraft oynuyorum. O Dropper arkadaşlar. Dropper oynayacağına yazıyor ki arkadaşımla Minecraft oynuyorum. Yani Minecraft oynamasını bilmiyorsanız videoları atmayın bence. Çünkü bence kötü oluyor ve like'lar hiç gelmez. O yüzden yani ben de kanalımı geliştiriyorum arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar kaç oynuyorum? 4 ya da 3 senedir Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Minecraft'ta ilgileniyorum. Bildiğiniz üzere Minecraft Premium vardı ve nereden aldığımı, hangi siteden aldığımı da belirttim arkadaşlar. Onun için siteden alabilirsiniz. Yani zaten videoda belirttim. Onu izleyip arkadaşlar bir dakika, kuş bayağı öttü ya. Arkadaşlar bu arada bizim kuş da muhabbet kuşu. Yani muhabbet kuşu olduğuna bakılırsa bayağı kanarya gibi ötüyor arkadaşlar.
Hemen böyle ağaçlarımızı kazalım. Evet, bu kadar yeter. Şimdi güzel şöyle bir çevir. Aa, kaç tane? 3 tane oldu. Şöyle yap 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 yap. Evet, bitti. Tamamdır. Şimdi güzel odunlarımız oldu. Şimdi böyle güzel bir düzlük alan bulalım. Çünkü kötü şeyler olabiliyor yani, biliyorsunuz. Kaybediyoruz yani. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survivor'da bölümümüz bitmiştir yani. Evim kayboldu orada. O yüzden devam etmeyecek o. O bitti o. 3. bölümde ya da 4. bölümde bitti o arkadaşlar. Yani şey silindi, server orada yani oynadığımız blok silindi arkadaşlar. Onun için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şunları da keselim orada yukarıda. O da çok bir serverde ama bildiğiniz üzere orada bir sorun var. Hardcore zaten daha zor. Ölünce bir daha doğamıyorsun. Ölünce bir de oynamak bence sarmıyor arkadaşlar. Şu koyunu da öldürüp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hemen gidelim şu koyunun yanına. Hemen. Evet, tamam. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.